Fatihalarımızı, Yasinlerimizi getirdik kabrine. Onu karşılasın diye Aytimur abimizi, Ahmet Aytimur abimizi.
İnşallah.
Biz de kabrine ziyaret ettik şu anda inşallah. Yarın da cenazemizi kılacağız inşallah. Allah kabul etsin, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Nurlar içinde yatsın.
Amin. Cümle hilmen İslam'a.
Evet, Münker Nekir buraya gelecek. Münker Nekir buraya gelecek. Burada onları misafir edeceğiz. Aytimur abi burada görüşecekler inşallah. Allah onlar da bize de merhamet etsin inşallah.
Nasıl cevap vermesini bekliyorsun Aytimur abinin inşallah?
Efendim?
Münker Nekirlere nasıl cevap vermesini?
Allah alem Kastamonu alakası.
İnşallah. İnşallah.
Abdullah abi meyve risalesine cevap vermiş. Aytimur abi de Kastamonu alakası, Emudan alakasından. Çünkü hep layık okurdu maşallah böyle.
İnş- İnşallah. İnşallah.
Allah razı olsun.
Allah bir şefaatten mazhar etsin.
Allah bizlere de o şekilde cevap vermeyi nasip etsin abi inşallah.
Amin inşallah. Amin inşallah.
O iman hakikatleriyle vermeyi nasip etsin.
Allah razı olsun. Amin ya Rabbi. Bize de Allah bir şehit nasip etsin inşallah.
Evet. Amin. Abdullah hocam sizin?
Allah cümle ehli imana, ehli İslam'a daima rahmet, merhamet eylesin inşallah her konuda.
Amin.
Amin amin cümlemizi.
İmanla, takimanla, Müslüman olarak ölmeyi de Allah bizlere bütün ehli imana lütfeylesin, ikram ihsan ikram eylesin inşallah.
Tüm hepsine bir Fatiha hocam. Hepsine.
Kâf ehli iman İslam ervahının ruhu için, evvela Peygamberimizin ruhu şerifi için, cümle sahabe insan vücut millet Müslüman ruhu şerifi için ve ayrıyeten Ahmet Ahmet abinin ruhu için, bir biraz Allah rızası için El Fatiha Ma'at salavat.
Allah'ım
Hocam ne işin var orada ya?
Ya ben sadece girip çıkacağım.
Sen bilirsin.
Evet, şey yapmayın da abi.
Ya kalma orada bak ha. Sen bize lazımsın hocam. Düzce seni bekliyor Düzce. Değil mi hocam?
Evet abi.
Yani hocam lütfen yine. Gözüküyor mu şey hocam?
Abi çok güzel.
Tahir abi gözüküyor mu oradan?
Çok güzel kokuyor abi maşallah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Kabir, nurlu bir kabir olacak belli abi.
Kabri. Aytimur abi kabri burası işte böyle.
Bizim kabrin cürmü öyleydi.
Ah Ahmet abimiz ah.
Bir de ben gireyim ya. Herkes girdi. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin. Allah muhafazna ya Rabbi. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ya Rabbi. Ta ki imanla, Müslüman olarak şu hatimeyle bizleri de ruhunu sana teslim eden eyle inşallah. Kafir liman el İslam ervahına da daima merhamet, rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Makamlarımızı cennet eyle.
Amin.
Cennette bizleri birlikte eyle inşallah.
Amin.
Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ruhlar için Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.
Allahümme salli ala Muhammed. Söylerim.
He?
Babana selam söylerim.